Evet dostlar selamlar. Yeni bir OSM Central videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Ağustos güncel 4-3 taktiğini inceleyeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi Wolverhampton Wanderers takımıyla şu an 94 puanla liderim ve artık bitme 3 hafta kaldı ve sadece alacağım bir beraberlik veyahut da bir galibiyetle görmüş olduğunuz gibi şampiyonluğumu ilan edeceğim. 35 maçta 31 galibiyet, 1 beraberlik ve 3 mağlubiyet aldım. Toplamda 124 gol atıp 17 gol yedim. Ligin en fazla gol atan takımıyım ve en az gol yiyen takımıyım aynı zamanda. Yine burada Wolverhampton Wanderers'ta hem şöyle oyuncuları göstermek istiyorum sizlere tek tek hem de hızlı bir şekilde taktiğe geçeceğim. Hem aslında size bu oyuncu tavsiyesi videosu olsun hem de güzel bir Ağustos güncel 4-3 taktiği videosu olsun. Mustafa Duru 32 maç 19 gol 15 asist 8.6 ortalaması var. Burada yine görmüş olduğunuz gibi Nicola Corti 22 maç 17 gol ki kadromuza sonradan dahil olmuştu. Burada Ryan Cherki 33 maç 26 gol 13 asist 8.5 ortalaması var. Cherki gerçekten bizim burada İngiltere'de tüm gol yükümüzü çekti diyebiliriz. Aynı şekilde Kingsley Coman yeni transferimiz bir maç oynadı, bir gol attı. Burada yedek golcümüz, nöbetçi golcü Semih Şentürk diyelim. Pedro Neto var. 12 maç 15 gol 4 asist. Sonradan oyuna girdi. Her maçta gol atar mı bir insan? Gerçekten Neto'yu buradan kutlamak da gerekiyor. Orta sahamız o da ilk haftadan beri bizle beraber. Şenel Hami Aydemir 29 maç 9 gol ve 11 asist. O da gayet güzel bir skor katkısı verdi. Cole Palmer zaten herkes bilir. O, 33 maç 14 gol 6 asist. Burada tabii yine Pedro Gonzalez Pedri 35 maç 6 gol 13 asist ve Fabian Ruiz 10 maç 2 gol 4 asist performans söz konusu. Hülmand'ı aldım ama çok oynatmadım. 8 maç 1 golü var. Hatta ondan sonradan aldım belli oluyor burada. Yoksa bu kadroda aslında 6.8 oynamazdı. 30 maç 3 gol 6 asist 8.7 ortalamada stoperim 18 yaşında 10 yıl adına. Kerkez burada onu da tot atışımı açmışım ki short videolarımda var kendisinin videosu. 34 maç 16 asist yani Milos Kerkez Macar sol bek daha 21 yaşında 8.5'te oynamış. Diğer stoper o da İngiliz Adam Flint 22 maç 2 gol 3 asist. Ve burada Jose Maria Gimenez 20 maç 1 asisti var. Sol bekim 116 vurulla 3 maç 1 asistle Mendy ve sağ bekimle yine burada Albin Granland baktığımda 23 maç 7 asisti var. Kalecimde 7.4 ortalamasıyla Archie Matthews 35 maç oynamış. Evet, görmüş olduğunuz gibi size de inşallah güzel bir oyuncu tavsiyesi videosu olmuştur. Hemen şimdi maç takvimi göstermek istiyorum sizlere. Ya bu arada çok fazla kamp yedim ve o yüzden artık ben de kamp basmaya başladım. Hatta şuraya göre ilk maçta kamp yediğim için biraz sinirim bozuldu ve sonrasında artık ben de kamp basmaya başladım. Şu şekilde kampları size gösteriyorum zaten. Ama en son artık birkaç Bournemouth'la beraber kalmışız. Onun dışında yine bayağıdır bir galibiyet alıyoruz. Baktığınız zaman da artık Aston Villa, Brentford ve West Ham maçı var. Kupada da finalde Arsenal'le oynayacağım ve kapışacağım. Evet, Arsenal'de bu arada ikinci sırada 89 puanla yer alıyor. O yüzden görmüş olduğunuz gibi aramızdaki çekişmeye devam ediyor. Evet, taktik geçelim dostlar. Taktiğimiz 4-3A ve 4-3B oynayabileceğiniz bir formasyon aslında. Oyun planımız kanatları kullan olacak. Görmüş olduğunuz gibi pasta oyun değil, kanatları kullan. Mücadeleyi çok agresif yapmışım ama ben bunu biraz anlatacağım sizlere. Çizgi taktiğimiz forvetler sadece hücum, orta saha defans, sermet defanslar geride kal olacak. Baskımız 55 dengeli, stilimiz dengeli 58 ve tempomuz 63 ve tempomuz yüksek hızda paslaşma 63 olacak dostlar. Markaj alan markajı offside tuzağı hayır. 55, 58, 63 oynuyorsunuz. Baskı 55 olduğu için de kırmızı hariç hepsine çok agresif çıkıyorsunuz. Kırmızıda normal çıkabilirsiniz. Onu da bilgisini vermiş olurum. Uzmanlar kısmı tabii ki doğru dolduruyorsunuz. Burada her zaman en yaşlı kaptan oluyor. Penaltıları en iyi forvetiniz yapıyorsunuz. Şunu şu şekilde yapalım hatta içeriki. En iyi orta saha serbest vuruş atıyor. Kornerleri de yine orta saha veyahut da beklere verebilirsiniz. İsterseniz birkaç dostluk maçı atalım bakalım nasıl skorlar elde edeceğiz. Arsenal'e karşı 3-1 bir skorla galibiyet aldık. Gayet güzel. Hemen devam ediyoruz. Manchester United'ı 3-1 ile geçiyoruz yine aynı şekilde. Bu arada oyuncuların biraz sarı forma düştüğü için skora yansıyor maalesef bu skorla. 1-0 normalde 5-6 atıyoruz sürekli. Ki 124 gol attık onu da görmüşsünüzdür. 2-1. Tottenham'ı da geçiyoruz. Son bir dostluk maçı da artık gelen kimse ona bir dostluk maçı alalım. Leicester City İsmail'i 3-0'la geçiyoruz. Evet dostlar, umarım sizin için de öğretici güzel bir video olmuştur. Desteklemek isterseniz aşağıda like atarak desteklerinizi gösterebilirsiniz. Aynı şekilde yorumlarınızı bekliyorum. Keza abone olursanız da yine ücretsiz şekilde bizleri desteklemiş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.